Konuşmayan. Şimdi yaklaştık. Heh. Mikrofona yakın konuşuyoruz. Dinlemiyoruz artık. Abdest hadi bakalım başla bakalım.
Nereye gidiyorsun kız Cennet? Nereye gidiyorsun kız Cennet?
Pazara gidiyorum lan Mehmet. Pazara gidiyorum lan Mehmet.
Pazarda ne istiyorsun kız Cennet?
Domates alacağım da.
Domatesi ne istiyorsun kız Cennet?
Yemek yapıp yiyeceğim Mehmet.
Nereye gidiyorsun kız Cennet?
Pazara gidiyorum Mehmet.
Pazarda ne istiyorsun kız Cennet?
Gelinlik alacağım Mehmet.
Gelinliği ne istiyorsun kız Cennet?
Düğünümde giyeceğim Mehmet.
Kimle evleniyorsun kız Cennet?
Seninle evleniyorum Mehmet.
Abo!
Selam veriyoruz. Heh. Tutun arkadaşın yanında. Tut elinden. Tut elinden. Ha, selam ver güzelce.